Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Bus Simulator Ultimate'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi otogar değişmiş. Böyle otogar görmedim. Arkadaşlar siz böyle otogar gördünüz mü?
Seferin saati gelmiştir.
Hiç görmediyseniz bana söyleyin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Vallahi ben çıldıracağım otogar yüzünden ha.
Mutluluk verdiler.
Ha, otogarı sevmedim hiç. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun, çana tıklayın, yorumlara satın, beğendiyseniz like atın. Ee, iyi seyirler dilerim. Bu arada geçen attığım videodaki linke tıklayarak bana katılabilirsiniz arkadaşlar. Merak etmeyin, açıklamada yeni bir link atacağım. Gerçekten link atı atarak arkadaşlık edineceğim. Şu otobüsçü gitmiyor ki. Biz gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar biz Kocaeli'den Tekirdağ'a doğru sefer çıkıyoruz. Ya bu fazla sefer yapar ya. İnşallah yetişiriz.
Sayın tam servisimiz başlamak üzeredir.
Frenleri şimdiden verelim.
Koltuklarınızı mutlaka getirin. Serviste kapınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet.
Afiyet olsun.
Bizimki de orada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi basıyoruz son hızda. Bu niye böyle kasıyor lan? Oyun kastı birden. Anlarım, benim tablet fena. Yani benim tablet öyle alem ki kastırıyor oyunu. Ve tableti kasıp duruyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Herhalde fazla hız yapmaktan dolayı kasıyor. Bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar sonuna kadar bu videoları arttırmaya karar verdim. Böylece hem aboneliğimiz artar hem de böylece para kazanma olasılığım artar.
Oha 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 oha. Gördünüz mü? İlk defa böyle dönüyorum. Bu oyunu zaten ben şey dayımdan öğ- pardon da, kimden öğrenmiştim? Heh. Bu oyunu e, amcamdan öğrenmiştim. O da bu oyunu oynar, oynuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son hızla gidiyorum. Mola vermeden ve hızlı. Ee, arkadaşlar ben hesabımı açarken kod kullanmadım. Atla seçeneğine bastım. O yüzden e, uzun video çekemiyorum. Onu da en kısa zamanda hallederim. Bu arada kardeşimin telefonunu artık ben alacağım. O da kendisi yeni telefon almaya karar verdi. Ben de bilgisayar ve telefonum olacak böylece. Biraz vurduk ama. İstemeden vurduk ama.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun fena kasıyor.
Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hadi.
Afiyet olsun.
Basalım basalım basalım. Artık şunu bitirelim ya. Artık şunu bir başarılı şekilde bitirelim ya. Evet. Boşa gitmesin sefer. Ha, farları açmışlar. Niye farları açıyorsunuz boşu boşuna? Basalım arkadaşlar son hız. Son hız, son son. Hadi gidelim. Yetişmeyecek, yetişmeyecek. Yetişmeyecek bu. Yetişmeyecek, yemin ediyorum. Buradan da aboneliklerime teşekkürler. Bana destek için abone oldular. Lütfen abone olun arkadaşlar. Benim hiç param yok. Lütfen Allah'ınız bir kuruşluk param var. O yüzden Allah'ınızı seviyorsanız abone olun. Allah'ınızı seviyorsanız. Bakın son hızla gidiyorum. Abone olun diye.
Bu arada arkadaşlar bu seferi başarıyla bitireceğim. İnanıyorum kendime. Bu oyun kasmazsa tabi. Kasması da normal. Ama bu böyle mi geçer? Geçer de ben mi bilmem. Olanların günahını. Söyle hangimiz böyle bir geçer? Geçer de ben mi bilmem. Olanların günahını. Söyle hangimiz çekecek? Yan benimle yan, benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldıramam. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunları? Sana ziyan. Yan sen benimle yan, benimle yan. Bir an mı gelir bensiz kaldıramam. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunları? Sana ziyan. Vallahi şarkıyı çok iyi söylüyorum. Biraz zorlandım ama. Neyse yeniden deneyeceğiz. Yani zorlanabiliriz. Zorluğa karşı olmalıyız arkadaşlar. Böyle kendimizi kolaymış gibi hissetmemeliyiz. Vallahi bu müziği art- bundan sonra hep müzik dinleyeceğim arkadaşlar. Müzik dinlemek bana çok iyi geliyormuş. İnşallah bilgisayar alırım kendime. Dayımla beraber alıp alırım inşallah. Niye almayayım ki? Hadi bakalım gidelim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim ehliyetim var. Yani aracı gü- güzel sürüyorum. Biraz kaza yaptık ama onu da telafi, telafi edeceğiz. Oy oy oy. Korktum ya bana. İkram verecektim. Tüm ikramlar bitmiştir diyor. Eskiden o yazıyı hiç okuyamıyordum ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi seferi de başarılı bir şekilde bitirdik. Hızımızla bitirdik.
Oyun bir kasıyor, neden kasıyorsa anlamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık ulaştık. Bu arada Medaot iki videolar da gelecek. Of! Ne oldu lan? Çarptık galiba. İçinde olduğu için. Evet arkadaşlar, bitirdik bu seferi de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Çana tıklayın. Yorumları aksatmayın. Beğendiyseniz like atın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, lütfen ama lütfen beğen videoda e, şey bana katılmak isterseniz videolarımda o zaman link atacağım, açıklamada linkim olacak. Oraya basacaksınız. Oraya basın ve bana katılın. E, mutlaka ben sizi beklerim. Lütfen linki tıklayın. Açıklamada sürekli link atacağım. Oraya basın. Ama ilk önce oyunu indirin arkadaşlar. Oyun öyle güzel ki kasmasına rağmen. Evet arkadaşlar, sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.